Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere sürpriz nokta hilesini göstereceğim. Öncelikle Play Store'ya giriyoruz. Buradan Fake GPS yazıyoruz. Bunu indiriyoruz arkadaşlar. Sonrasında size vereceğim linkten modlu Bip'i indiriyorsunuz. Sonra size en yakın konuma gidiyorsunuz arkadaşlar. Fake GPS ile. Sürpriz nokta. Şehrin dışına çıkarsanız ban yeme ihtimaliniz var. Şimdi modlu Bip'i indirip kuruyoruz arkadaşlar. Ben kurdum. Şifre gir diyor burada. Şifre Android bilgi. Ben videonun açıklama kısmına da yazabilirim. Şimdi burada bazen keşfet çıkmıyor arkadaşlar. Şurada. Mesajlar ve aramalar kısmını. Servislere geliyoruz buradan. Buradan arıyoruz arkadaşlar. Arama çubuğundan. Sürpriz nokta diye. Çıkıyor. Şimdi oynayı seçeceğim ben. Mesela konumu şöyle bir ayarlayalım. Hiçbir şekilde ban yemiyor arkadaşlar. Şimdi en yakınımdaki konum şurada var. Hemen oraya gidelim. Burada bir yerdeydi arkadaşlar. Burayı işaretliyorsunuz. Yakın mı? Evet. Kazana basıyorsunuz. Evet. Şimdi mesaj gelecek. Aynen. 3 aylık Lifebox diyor arkadaşlar. Bu şekilde yani. Bu şekilde sürpriz nokta hilesini yapabilirsiniz. Arkadaşlar bir de kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen de videoya da bir like alayım. Şimdi daha yeni kalktım da hileyi yeni buldum. Sizlerle paylaşayım dedim. Şu şekilde. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Abone olun arkadaşlar bu şekilde. İyi günler. Bu hileleri sizlerle paylaşacağım. Abone ve like unutmayalım.